Merhaba, ben Doktor Nazife Sefi Yurdakul. Ben sizlere bugün çocuklarda ve erişkinlerde şaşılıklardan bahsetmek istiyorum. Şaşılık her iki gözde veya bir gözde farklı yönlere gözlerin kaymasıdır. Çocuklardaki esas neden gözlük ihtiyacı iken erişkinlerde travmalar, tiroid hastalığı ve mikrovasküler hastalıkları sayabiliriz. Özellikle çocuklarda artan dijital ekran kullanımı nedeniyle ani olarak içeriye kaymanın gelişebileceğini vurgulamak istiyorum. Tedavi etkene yöneliktir. Öncelikle gözlük muayenesi yapılır, gözlük ihtiyacı karşılanır. Erişkinlerdeki ani kaymalarda ayrıntılı tetkikler yapılabilir. Çocuklarda olsun, erişkinlerde olsun cerrahi yöntemlerle başarılı sonuçlar alınmaktadır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.